Diyarbakır Yenişehir'den herkese merhaba diyoruz ve yolumuz iletişim sektörüne geldi diyoruz değerli izleyicilerimiz. Biz bu alanda iletişimi konuşacağız. Bugünkü konumuz iletişim olacak ve konuğumuz işletmemizde ün getiren isimlerden Selahattin Bey olacak. Faaliyet ve hizmetlerimizi hep birlikte kendisinden dinleyeceğiz. Bakalım bu alanda neler gerçekleştiriyoruz diyeceğiz. Önce Selahattin Bey'i kısaca tanıyalım. Hoş geldiniz Selahattin Bey programa.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız? Hoş geldiniz bu arada.
Hoş bulduk, teşekkür ediyoruz. İletişim sektöründeyiz. Aslında her alanımızda olan bir iletişimi konuşacağız bugün sizinle. Tabii ama öncesinde biz sizi kısaca tanıyalım.
Tabii ki. Ben Selahattin Özdemir, Diyarbakırlıyım. 3 yıldır bu sektördeyim. İş yerimizde telefon alım satımı, aksesuar satımı, teknik servis hizmeti veriyoruz. Teknik serviste ekran değişimi yapıyoruz, soket değişimi, batarya değişimi, giden ses, gelen ses onarımı, anakart onarımı yapıyoruz. Yani böylelikle biz millete faydalı olmaya çalışıyoruz. Yani
Bu şekilde devam ettiriyoruz. Peki işletmemizin biraz kuruluş hikayesini dinleyelim mi sizlerden?
kuruluş hikayesi şu şekilde, ben özel bir sektörde çalışıyordum. Yani sonra da bizim bir hocamız vardı. O da telefoncuydu. Mavi Marmara şehidi. Ali Haydar Hoca zaten belki biliyorsunuz. Yani bilenler vardır. Yani ondan esinlenerek yani millete faydalı olmak için bu sektöre atıldım. Teknik servis eğitimi aldım. Yani hem telefon alım satımı hem teknik servis hizmeti veriyoruz. Telefon alım satımda da Türkiye'nin dört bir yanına her şekilde şey yapıyoruz. Kargoyla gönderimimiz var. Kargoyla gönderim yapıyoruz zaten. Öyle yani.
Yani yurt içi satışlarımız da mevcut.
Evet.
Peki kaç yıldır Diyarbakır'da faaliyet gösteriyorsunuz?
Yani Diyarbakır'da 2019'dan beri buradayız. 4 yıl oldu neredeyse. Öyle yani.
Peki bu iletişimi biraz da sizden dinleyelim. Sizce iletişim ne demektir?
Yani şu an günümüzün vazgeçilmezi zaten telefonlar olmuş. Özellikle yeni çıkan telefon markaları. Yani yılda bir yeni seriler geliyor. Mesela iPhone'da olsun, Samsung'da olsun, Xiaomi'de olsun. Yani her ne kadar serilere yetişemesek de talepler oluyor. Yani Diyarbakır başta olmak üzere Türkiye'nin dört bir yanına göndermeye çalışıyoruz.
Günümüzde gerçekten dediğiniz gibi her şey iletişim, artık elimize aldığımız her şey, telefonlarımız, sosyal medyalarımız, tüm bunlar bizim gerçekten vazgeçilmezimiz oldu. Bakmadan durabiliyoruz diyebiliriz. Peki Selahattin Bey, burada müşterilerimize ne gibi hizmetler sağlıyoruz?
Müşterilerimize burada iş yerimizde telefon alım satımı olsun, aksesuar satımı, kırılmaz camlardır, hayalet cam, şarj cihazları, kulaklıklar, araç otobaşlıklar olsun.
Bildiğimiz akla gelebilecek her şekil aksesuarları satıyoruz. Teknik servis dediğim gibi ekran değişimi olsun, soket değişimi, batarya değişimi, gelen giden sesler olsun, sensör değişimi olsun, anakart onarımı olsun, anakart değişimi olsun. Yani yapabildiğimiz kadar biz millete faydalı olmaya çalışıyoruz. Böyle yani.
Herkese faydalı olmak için aslında elinizden geleni yapıyorsunuz siz de.
Evet.
Peki burada kalitelerimize ne kadar güveniyoruz? Ürünlerimiz A kalite mi? Biraz sınıflandırabilir miyiz?
Yani ürünlerimizi şu şekilde Diyarbakır piyasasında yani A sınıfı, A kalite diyebileceğimiz ürünleri satmaya çalışıyoruz. Hani verdiğimiz ürünlerin hani iadesi olmayan ürünleri burada bulundurmaya çalışıyoruz. Öyle yani kaliteli ürünler.
Peki burada herhangi bir problemle karşılaştığımızda bunu nasıl çözüme ulaştırıyoruz?
Onu müşteriyle sağlıklı bir diyalogla iletişime geçerek halletmeye çalışıyoruz. Hani sıkıntı yaşamamaya çalışıyoruz. Müşteriyi mağdur etmemeye çalışıyoruz. Öyle yani.
Yani bu krizi en güzel şekilde de yönetebiliyoruz diyebilir miyiz?
İnşallah. Yani yapabildiğimiz kadar yapacağız, ilerleyeceğiz yani. Yapabildiğimiz kadar müşterilerimizi mağdur etmemeye çalışıyoruz o kadar. En uygun fiyattan da vermeye çalışıyoruz.
Yurt dışı satışlarımız da var mı?
Şu an yurt dışı satışımız yok ama ilerleyen dönemde talep olursa neden olmasın.
Talep olursa neden olmasın diyoruz. Yurt dışına da açılmayı hedefliyoruz tabii aynı zamanda. Peki sizin iletişiminizden bahsedelim biraz da. Sosyal medya hesap ve isimlerimizi alalım. İzleyicilerimiz, müşterilerimiz takip alsınlar.
Sosyal medyadan Instagram hesabını kullanıyoruz genellikle. Başkent GSM, sonra WhatsApp'tan müşterilere hizmet vermeye çalışıyoruz. Öyle yani. Bir de Google'de hesabımız var.
Başkent
Markamızın ismi evet Başkent İletişim diye. Diyarbakır'da hizmet veriyoruz.
Herkesi de davet ediyoruz diyoruz. Şu anda bizi izleyen ekran başındaki izleyicilerimize neler söylemek istiyoruz?
İlk etapta Eurostar ailesine teşekkür ediyoruz. Yani burada bizim amacımız müşterileri kendimize çekmek. Yani kalitemizle hizmet vermeye çalışıyoruz müşterilerimize.
Herkesi davet ediyoruz.
Herkesi de davet ediyoruz. Hani Diyarbakır'a uğrarsanız Başkent GSM'ye uğrayabilirsiniz.
Çok teşekkür ediyoruz Selahattin Bey'e vermiş olduğu değerli bilgileri için ve biz de diyoruz ki Diyarbakır Yenişehir'den iletişimi konuştuk bugünkü konuğumuzda Selahattin Bey'di. İletişim alanında hangi faaliyetleri sürdürüyoruz dedik. Bir sonraki durağımızda görüşelim diyoruz. Şimdilik hoşça kalın.